Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerim ve FIFA 23 kariyere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar normalde Euro Truck çekecektim ancak çok çekesim gelmedi. Biraz FIFA kariyerde devam etmek istedim. Sonra diğer serilerimize kaldığımız yerden ilerletiriz. Yorumlara baktım bir önceki bölümde Paris'e git bence demişsiniz. Bir de yeni Mbappe demişsiniz. Hoşuma gitti. Paris'e bu bölümün sonlarına doğru gideceğiz. Birkaç maç oynadıktan sonra Paris'e artık gideceğiz arkadaşlar. Paris'te de biraz kalıcı olmayı düşünüyorum. Öyle hemen bodoslamadan işte iki bölüm sonra gitme olmasın. Zaten öyle oldu anasını satayım. Her bölümde başka bir takımda oynuyorum. <laughs> Alanya Spor. 4'ü almak istedim. Epic Games'te bayağı indirime girmişti. Ancak sağ olsun Epic Games'in ödeme <laughs> ortağı olan Xsolla diye bir tane gereksiz bir partneri var Epic Games'in. Allah belasını vermesin. Onun yüzünden şu an Epic Games'ten hiçbir şey satın alamıyorum. Ben eskiden İş Bankası kullanıyordum. Şimdi Ziraat kullanıyorum. Ziraat ödemesi yapacağım. Yapamıyorum abi. Yok işte bu siteye gideceksin, paranı buraya yükleyeceksin, sonra satın. Ebesinin hörekkesi derim yani. Saçmalamayın abi ya. Ben Epic Games'ten satın alıyorsam Epic Games'ten satın alacağım. Benim oyunum Epic Games'te ise ben başka siteden niye satın alıyorum oyunu? Hadi alayım. Hani başka siteden Epic Games'e uyarlamalık alalım. Okey, sıkıntı yok da. Ben niye bir siteden alacakken farklı bir siteye gidiyorum? Hadi tamam. Partnerisin, okey. Xsolla partnersin Epic Games'e de. Oğlum senin kendi siten yok mu? Sen gidiyorsun milletin sitesinden alışveriş yaptırtıyorsun bize ya. Gerçekten saçmalık ya. Vuramadım ama girdi güzel. Oh yeah. Oğlum sakin olun lan. Sen al onu canım, al onu. Hadi oğlum. Hadi hızlı biraz. Tamam güzel, sıkıntı yok. Gidiyor. Öldüm öldüm hocam, öldüm.
Aldım onu. Vurdum. <laughs> Rocket shoot fake time. Rocket shoot'un mini versiyonunu çaktık. Pas. Olsun, sıkıntı yok. Hadi bakalım. Ha. Birader, vereceğim mi topu? Heh. Alırsınız. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oğlum oynasanız adamlara, mal gibi ne bekliyorsunuz? Bu maçtan sonra Paris'e yolculuk. Allah'ım, verdiğim pasa bak. Ama ben orada değilim ki. Şöyle yapayım. Oğlum lan gerizekalı mısın ya? Ya anne dur 2 dakika ya. Her gün aynı şeyi söylüyorsun. Anladık ya. Hadi işte bu. Sonunda ya. Su gelsin. Su yok mu? Olmadı. Neyse, 90. dakikada biz çaktık golümüzü. Ben buram niye kaşınmaya başladı? Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an Ajax'tayız. Bir bug oldu ve Paris'e teklifini kabul edecekken günü geçti arkadaşlar. Paris'e gidemedik. Ajax, sonra Ajax teklif yaptı bize arkadaşlar. Transfer etti bizi. Şimdi de bize diyor ki ben seni şu anda kadroda düşünmüyorum. Seni listeye ekledim. Transferin olacağı zaman sana söyleyeceğim diyor. Ben de şunu söylemek istiyorum. Yapay zeka, senin tahtın kim ben? Oğlum madem beni oynatmayacaksın. Madem kadroda beni düşünmüyordun. Beni niye aldın o zaman oğlum Başakşehir'den ya? Ben de sevindim dedim ha, güzel bir takıma gidiyoruz. İyi bir takım, bildiğimiz bir takım. Hiç olmadı bu iş. Bakalım bir teklifimiz var mı? Birkaç maçı simüle edelim. Zaten bizi oynatmayacağını söyledi yavşak.
Kabul ediyorum. Ne veriyorsun? 20.000. Kabul ettim. Gidiyoruz arkadaşlar. Bir bölüm içerisinde 3 takım değiştirdik. Helal olsun bize. Helal. Buralar aynı. Geç burayı. Oh be. Artık oynayabileceğiz. Bu arada bana şunu söyleyin arkadaşlar. 33 numaramı. Oğlum bu ne lan? Antin kuntin numaraları veriyorsun bize. Bizim paramızı yani nasıl kullanacağız arkadaşlar? Bu özellikler dışında nerede harcayabiliyoruz bu paraları? Bir bilginiz varsa yorumlara yazın. Bu kadar uğraş. Paris'e gideme, bug olsun. Ajax sana teklif yapsın, sonra seni oynatmayacağım. Başka takıma transferin olduğunda sana bildireceğim desin.
Fans, what a good player he really is.
Santrofolüs şu anda 1-0 öndeyiz, güzel. Arkadaşlar bilmiyorum sizde çok kasıyor mu? Ben muhtemelen montajlarken görürüm. Bende şu an hiçbir kasma donma yok. Sadece bir tek geriden oynatıyor benim karakter. Saçmaladı şu an. Sıkıntı yok. Gidiyoruz. Vur oğlum, işte bu. Tabi sizde arkadaşlar kayıt uygulamasından ötürü oyun kasıyor olabilir sizin ekranınıza göre. Benim ekranımda şu an bir donma kasma yok. Montajlarken ne kadar kasıp kasmadığını ben zaten göreceğim. Yeni takımın ilk golü. Aa, Serie A'da mı oynuyoruz? Juventus. Ya şu topun içinden geçiyor ya benim karakter var ya, çıldıracağım ya. Tamam, sıkıntı yok. Oyna. Tamam, güzel. Paslı paslı. Okey. Gör bizim elemanı. Gör beni ya da fark etmez. Gör beni. Helal sana be. Bana pas verecek sandım ama sıkıntı yok. Attı.
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick. And when he gets onto it, he decides to go for power.
Serie A'da çok takım bilmiyorum. Inter biliyorum. Milan biliyorum. Juventus biliyorum. İsmini unuttum, bir takım daha vardı, onu biliyorum. Gör beni. Hop çektim. Oha! Öyle bir ağır çekimde gitti ki topu geri çekemedim. 53, 81, 90. Takımın ismi neydi lan, gene göremedim. Napoli vardı, doğru doğru. Napoli'yi unuttum ben. Şimdi görünce aklıma geldi. Kupa mı kazandık lan biz? O ne elimdeki ne?
Kero yıldızını parlatıyor. Tabii ki de parlayacağız. Bakın arkadaşlar, şu an bizim 1.244.827 euromuz var. Şimdi hani burada bazılarını kullanıyoruz. Paranın bir belli bir miktarı burada gidiyor. Ama hani burada bunlar dışında harcayabileceğimiz bir yer var mı? Onu bilen arkadaşlar yorumlara yazabilir mi? Seviniriz. Şimdi biz 20 euro alıyoruz bu takımdan. Bir önceki Ajax'tan 18 alıyorduk. Ha, alırım. Tamam. Bunun dışında bir yerde parayı harcayabiliyoruz mu? Buga girdi lan, gidemiyor. Bir de sana şey yapalım. Başka bakıyorum burada güzel şeyler var mı diye. Gidemiyor ya. Dalga geçer gibi anasını satayım. Takılıyor. Sauna yapıyor ya. Kur abi evin odasına. Sinema odasını da kur. Antrenman onu da sağla. Parayı burada yiyeceğiz. Tabii ki de. Bunu da yaptık. Kur modern ofisimizi de. Bunu geç. Okey, tamam. Burada herhangi bir şey kalmadı yapacağımız. Şöyle bir bakalım. Kendimizi geliştirebileceğimiz herhangi bir puanımız yok. Bir maç daha yapalım, sonra da bölüm sonu diyelim arkadaşlar. Yeterince oynadım zaten bugün. Bir şey söyleyeceğim. Hakan Çalhanoğlu hala Milan'da oynuyor değil mi lan? Dur bir bakayım. Hala Milan'da oynuyorsa Milan'dan gelen bir teklifi kabul ederim bu arada. Türk'le Türk yan yana olsun diye. <clears throat> Hiç takip etmediğim için bilmiyorum. Belki de şu an farklı bir takımda oynuyordur. Ha, Inter'deymiş şu an. Tamam, Inter'e gideriz biz de. Inter gelirse Inter'e gideriz. 2021'de gitmiş Inter'e. Vay be. Ulan o kadar takip etmiyorum ki anasını satayım. Adamın ne zaman transfer olduğunu bile bilmiyorum. Siz düşünün artık. 3 sene önce transfer olmuş, ben daha yeni öğreniyorum. O kadar takip etmiyorum. Takip edeceğim de çok da bir şey yok zaten. Ben çok futbol takip eden ve seven birisi değilim. Sadece oyunlarını oynuyorum. Daha önce de bunu sizlere zaten belirtmiştim. Takım da tutmuyorum. Takım tutmadığım için niye tutulmuyor diye de 50 kere soruluyor. Ama kimde bile değil. Tutmuyorum. Çünkü takım tutunca bir boka yaramıyor. Sadece zevk işi. Benim zevkim takım tutarak gerçekleşmiyor.
2-0 bu arada yeniliyoruz. Benim en kötü bir gol atmamız lazım. Ben ya da takım fark etmez herhangi birisi. O bir tane golü bulmamız lazım.
Right for a long time now, but if rumours are to be
El Mahedino gidiyor mu? Ne bileyim gidiyor mu kalıyor mu? Birader o topu ben alayım senden. Tamam, sal bana.
The case when the clubs
Gör beni çocuk adam.
agreed figures.
Niye ağır çekimde gidiyorsunuz oğlum, siz kafanız mı? Şu an bir böyle bir ağır çekim oldu. Oğlum ben orada mıyım ya? Ya ben orada mıyım ya? Adamın önüne niye topu atıyorsun? Tamam, güzel. Paslaşarak abi. Sıkıntı yok. Tamam. Ver hemen aşağıya. Boşluk vur. Vur abi. Uy. Güzel hareketti. Klas hareketti ama olmadı. Lan yeter artık. Birimiz de vursun şu kafa topuna. Offside'ına sıçayım. Nerede offside var? Allah aşkına ya.
To change your mind. He wasn't able
Oraya niye atıyorsun? Benim önüme versene ya. Havadan niye atıyorsun? Bir sıkıntımız mı var ya?
That's an interesting pass. Could reduce the deficit.
Ulan ikinciyi vuramadık. Olmadı. Olmadı. Başaramadık. Oğlum 50 kişi niye atağa çıkıyoruz? Manyak mısınız ya? Şu defansta bizim defans full time önde ha. Offside, offside. Ben varım orada, offside. Diyecektim, olmadı.
Well, the goalkeeper managed to make the save without much difficulty in the end.
Ne mevkime geri döneceğim manyak.
Dybala.
Oğlum biriniz de adam akıllı alsın lan şu rakipten topu.
That's a fairly easy save for any keeper to make.
Kerim ha, faul ver lan. Yeter artık ya. 50 tane faul yapıyor adam, bize hiçbir bok olmuyor ya.
Klaassen. Could pull one back here. Does! And maybe, just maybe, there's enough time for an equaliser. It would be quite frenetic turnaround.
Sinirler.
It's not the right way.
Roma'nın arması mı değişmiş lan? Şu an Roman... He, o Roma farklı, bu Roma farklıymış lan. Yanıyor arkadaşlar. Ateş gibi burası.
Bizim gücümüzü yükseltmemiz lazım. Acil 74-75'e çıkmamız lazım da. İşte güç puanını vermiyor eskisi gibi çok. Bakın hiçbir şey yapamıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.